Ben şimdi de erkekim.
Hayır, sen şimdi yarım erkeksin. Kesilince tam erkek olacaksın.
Olmaz, ben şimdi tam erkekim. Ne zaman kesiliyor, yarım oluyor.
Nasıl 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 nasıl?
Sünnet ameliyatının nasıl yapıldığından bahsetmeden konuyu derinlemesine inceleyemeyiz. Toplumca aşırı derecede sıradanlaştırılmış, kelimenin tam anlamıyla oldu da bittiye getirilen bu cerrahi operasyonu doğru anlayabilmek için bence en iyi yöntem bir sünnet ameliyatı izlemek. Ben buradan bir video ya da görsel paylaşmayacağım ama eğer hiç şahit olmadıysanız konuya dair fikir sahibi olmak için internetten bir video bulup izlemenizi tavsiye ederim. Sonuçta bebekler ve küçük çocukların iyiliği için yapılan bir ameliyatı izlemek ne kadar zor olabilir ki? Koskocaman insanlarız. Benim içim almaz diyenler içinse kısaca tasvir etmeye çalışayım. Burada anlatacağım operasyon hastanelerde yapılan sünnet işlemi. Fenni sünnetçilerin, yani tıp eğitimi almamış kişilerin uygulamaları başka şekillerde olabilir. Ancak günümüzde daha ağırlıklı tavsiye edilen sünnetin hastanelerde yapılması olduğundan bu seçeneğin daha sağlıklı ve daha az riskli olduğunu varsayarak bu örneği veriyorum. <clears throat> Operasyon başlarken doktor lokal anestezi yapar. Yani organın çevresini önce bir sıvıyla sonra da iğneyle uyuşturur. Eğer ameliyat ilkokul çağındaki bir çocuğa yapılıyorsa genel anestezi uygulanarak çocuk tamamen bayıltılabiliyor. Hemen burada bir not düşmek istiyorum. bin dokuz yüz seksenlerin ortasına kadar yeni doğan bebeklerin acı hissetmediklerine inanılıyordu. Neyse ki bin dokuz yüz seksen yedide yapılan bir araştırma bebeklerin acıyı yetişkinlerden daha büyük şiddette hissettiklerini ortaya çıkardı. Bu zamana kadar sünnet de dahil olmak üzere tüm ameliyatlar bebeklere anestezi uygulanmadan yapılıyordu. Şimdi uygulanan anestezi ise her zaman işe yaramıyor ve acının tamamını ortadan kaldırmıyor. Bazen bebeklerin sünnet esnasında uyuduğunu söyleyen açıklamalar duyarsınız. Bebekler aslında uyumuyor. Acının şiddetine dayanamayan beyin bir şekilde kendini kapatıyor, bebek şoka giriyor. Yani altını ıslattığında bile feryat figan ağlayan bebeklerin vücutlarının bir parçası kesilirken huzur içinde uyuduklarına inanmak açıkçası bence biraz fazla iyimser bir yaklaşım. Neyse, operasyondan bahsediyordum.
Doktorun önce bir aletle koruyucu deriyi penis başından ayırması gerekiyor. Bu tırnağı parmaktan ayırmaya benzer bir durum. Sonra ayrılan deri bir kıskaçla sıkıştırılıyor ve neşterle kesiliyor. Bu süre çocuğun yaşına göre on beş ila otuz dakika arasında sürebiliyor. Deri kesildikten sonra açılan yaraya dikiş atılıyor ve yine çocuğun yaşına göre yara bir ila iki haftada iyileşiyor. Yeni akım olan lazerle sünnete sünnet yanlısı uzmanlar dahi karşı çıkıyor. Lazer deyince tabii aklımıza lazer epilasyon gibi hassas, böyle narin bir şey gelmesin. Bu operasyonda deri neşterle kesilmiyor ama elektrikli bir havya ile yakılıyor. Bildiğiniz dağlama yani. Fakat bu işlemde çok fazla sinir ucu zarar gördüğü için ilerleyen yaşlarda erken boşalma, sertleşme güçlüğü gibi problemlerin yaşanabileceği belirtiliyor. Bunu ben söylemiyorum, tıp doktorları söylüyor. Gerçi aynı tıp doktorları sünnete gerek yok diyemiyor ama en azından operasyonun sinir uçlarına zarar verdiğini söyleyebilmeleri de hiç yoktan iyidir. Belki araştırma yapan bazı aileler konuyu daha derinlemesine incelemeyi düşünebilir. Belki tabii. Sünnet dünyada en sık uygulanan tıbbi operasyon. Bazı hastaneler internet sitelerinde yasal zorunluluktan ötürü sünnetin doğurabileceği olumsuz sonuçlara yer veriyorlar. Ancak bunlar her ameliyattan sonra ortaya çıkabilecek sonuçlardan farklı değil. Ayrıca hastanelerimiz bir sonraki videonun konusu. Bir kere her yıl tüm dünyada yüzlerce çocuk sünnet sonucu durdurulamayan kanamadan ötürü ölüyor. Evet, bildiğiniz ölüyor. Bunun dışında skin bridge, yani Türkçe deri köprüsü diye çevirebileceğimiz deri kalıntısı da sünnetli erkeklerde oldukça sık görülen bir problem. Bu sünnet yarasının yanlış kaynaması sonucu penis başıyla gövdesi arasında bir deri parçasının kalması durumu. Ya da bir tarafın diğer taraftan daha fazla kesilmesi sonucu penis eğriliği, ağrılı ereksiyon gibi sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Tüm bunların yanında operasyonu tecrübesiz bir doktorun yapması halinde organın bir kısmının ya da tamamının kesilmesi de olasılık dahilinde. Buna botched circumcision deniyor. Bu ifadeyi ben en ince haliyle berbat edilmiş sünnet olarak çevirmeyi tercih ediyorum. Bahsettiğim tüm bu olası sorunların neye benzediğini kendiniz araştırarak görebilirsiniz. Ben yine buradan görsel ya da video paylaşmak istemiyorum. İlhan Geçit ve Erdal Benli tarafından iki bin on bir yılında yayınlanan bir makalede Türkiye'de sünnet sonrası komplikasyonların yüzde elliye vardığı belirtiliyor. Bu sorunlar basit kanamalardan penis başının kesilmesine kadar uzanıyor. Türkiye'de bunun bu kadar yüksek olmasının başlıca nedeni ise toplu sünnet uygulamaları.
Elbette sünnetten önce anne babaya bilgilendirildiklerine dair bir rıza formu imzalatılıyor. Ancak bu bilgilendirme yeterli değil. Çocuğun pipisinin kesilmesine dair kararı neden çocuğun kendisinin alamadığı başka bir tartışmanın konusu. Ancak bu bilgilendirmede ne ortaya çıkabilecek sorunlar ne de sünnet derisinin işlevleri hakkında yeterince bilgi akışı sağlanıyor. Mesela sünnette sağlıklı bir organ parçasının kesildiği, bunun fazladan bir deri olmadığı, kız bebeklerin cinsel organını koruyan dış dudaklar gibi erkek bebeklerin de işlevi olan bir koruyucu deriyle doğduğu bilgisini vermiyorlar. Çocuğun üreme organında kalıcı hasar yaratabileceğini anlatmıyorlar. Tedavi amaçlı olmayan gereksiz bir ameliyat yaptıklarını söyleyemiyorlar. Gereksiz olmanın ötesinde ayrıca çocuğun ameliyattan sonra açık bir yarasının olacağını, bu süreçte eğer sünnet edilen bir bebekse bezindeki idrar ve dışkıdan bu yaraya enfeksiyon bulaşabileceğini, oysa sünnet derisinin çocuğu bu olasılıktan koruduğunu anlatmıyorlar. Tedavi amaçlı olmadığından ameliyatı yaptırma kararını çocuğun kendisinin alması gerektiği bence gayet açık. Bir insanın zihinsel yetersizliği varsa, herhangi bir sorundan ötürü sağlıklı kararlar verebilecek durumda değilse, durumu acilse veya bizim örneğimizde olduğu gibi bebek ya da çocuksa ameliyat kişinin değil hasta yakınının rızası alınarak yapılır. Aksi halde hastanın hayatı risk altına girecektir. Ancak söylediğim gibi bu ameliyat tedavi amaçlı değil. Bir bebeğin ya da çocuğun hayatı sırf sünnet edilmedi diye risk altına girmez. Tabii bütün bunların ötesinde aileler hekimlere güvendiğinden operasyonun gerekliliğini sorgulamıyorlar. Sünnet diş tedavisi gibi değil, yani hayatta bir kez yapılıyor ve babalar da kendi sünnetlerini sorgulamadıkları için doktorlar ne derse ona inanmaya meylediyorlar. Sünnet ayrıca toplumsal bir uygulama olduğundan anne babalar sürü psikolojisiyle herkes yaptırdı biz de yaptıracağız diye kendi evlatlarını gözü kapalı neşter altına yatırıyorlar. Ama siz öyle değilsiniz. Sizler sorgulayan insanlarsınız. Siz aşırı tatlısınız. Siz var ya siz. <clears throat> Bir sonraki yayında Türkiye'deki hastane ve hekimlerin sünnet konusuna yaklaşımından bahsedeceğim. Benimle kalın.